Herkese merhabalar, ben Moda Duygusu. Şu anda en sonunda bu kameranın karşısına oturduğum için o kadar mutluyum ki. Çünkü uzun uzun yıllardan beri, yani beni tanıyan bütün arkadaşlarım biliyor, hep YouTube'da bir proje yapmak istiyordum. Ee, ama sosyal hayatımdan dolayı bir türlü fırsat bulamıyordum. Şu anda bunu karantina döneminde e, gerçekleştireceğim için çok mutluyum. Size bu ilk videomda günlükte uyguladığım çok pratik, çok hızlı yapılan makyajımı yapacağım. İsterseniz şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce bir tokayla saçlarımı tutturuyorum. İkinci olarak şu Make Up For Ever'ın bu bazını kullanacağım. Şöyle yüzüme yediriyorum. Şimdi şu Manhattan markalı e, fondöteni yüzüme süreceğim. Beauty Blender'la. Beauty Blender'ımı yıkadım. Hafiften, çok hafiften nemli. Nemli olunca biraz daha doğal, daha tenle uyumlu duruyor. Şöyle sıkıyorum. Bu fondöteni çok seviyorum. Tenimle çok güzel uyuşuyor ve e, bej alt tonlu. Böyle bakın, yani şu an boynumda hiçbir şey yok. Sevdim yani. Almanya'dan almıştım ben bunu. Bu arada Instagram'dan beni takip edenler biliyor. Ben yurt dışında her şeyimi çaldırdığım için. Yani makyaj malzemelerim, saç bakım ürünlerim, yeni alışverişlerim, her şeyim gitti. O yüzden yani böyle elimde olanlarla yapıyorum şimdilik. Bakalım. Şimdi Fenty Beauty'nin kapatıcısını şu şekilde üçgen olarak göz altıma uygulayacağım. Parmağımla uyguluyorum. Bunu bu şekilde üçgen yapmak çok önemli. Çünkü şu bölgeyle uyum sağlıyor diye düşünüyorum. Bunu bana Feyza Altun öğretmişti bu arada. Yani o bana öğretene kadar hep ben şu bölgeye sürerdim. O öğretince gerçekten arada bayağı fark olduğunu gördüm. Size de tavsiye ederim. Şöyle bir fırçayla M A C'in Electric Cool isimli farını alıyorum. Fırçama batırıyorum. Şu şekilde göz pınarlarıma sürüyorum. Ve kaşımın altına.
Şimdi şöyle geniş bir fırçayla Yves Rocher'in tekli mat farını, tekli mat far diye geçiyor, alıyorum. Fırçama sadece şöyle dokunduruyorum. Fazlalığını atıyorum. Şu şekilde gözümün altına baz yapıyorum. Bu arada Sephora'nın Soda Pop diye geçen e, lip balmıyla dudaklarımı şöyle bir nemlendireceğim. Bunun rengi biraz koyu ama tadını çok seviyorum. Bu renk şimdi sizi hiç korkutmasın. Birazdan onu dengeliyor olacağız. Sonra şöyle eğimli bir fırça alıyorum elime. Ve Revolution'ın e, Sebile paletinden şu rengi alacağım. Pardon, şu rengi alacağım. Fırçamı alıyorum. Şöyle gözümün ortasına sürüyorum. İstediğim şey sadece biraz parlaklık, biraz derinlik vermesi. Far kısmını tamamladım. Şimdi Flormar'ın Stylematic ismi görünüyor mu? Ee, göz kalemini gözümün üst iç bölgesine çekeceğim. Bir, bir göz kalemiyle bendeki Flormar gözümün şu alt tarafına çekeceğim. Beaulis'in Show I T eyeliner'ını gözlerimin sadece şu kirpiklerimin dibine, daha doğrusu gözlerimin değil de kirpiklerimin dibine sadece böyle bakışı biraz daha derinleştirsin diye süreceğim. Bunu yapamayabilirim. <laughs> Böyle yapacağım galiba. Eşit oldu sanıyorum. Evet. Şimdi Flormar'ın şu son çıkan maskarasını kullanacağım. Bu maskarayı ben gerçekten çok sevdim.
Umarım yüzüm komik görünmüyordur. Umarım. Umarım. Bir kat daha süreceğim. Kuruduktan sonra bir kat daha sürebilirim. Şimdi bu paleti yeniden elime alıyorum. Bu paletten şu rengi, şu dibine sürdüğüm rengi tekrardan alıyorum. Ve şöyle burayla bütünleştiriyorum. Şimdi alt kirpiklerime de maskara uygulayacağım. Onu yalnız bakarak yapamayabilirim. Şimdi tenime Nivel'in şu terakotasını açıyorum. Flormar'ın şu fırçasıyla şöyle hafiften dokundurarak, sadece dokundurarak ama şöyle sürüyorum. Şöyle geçiyorum. Şöyle hafiften bir sıra geçiyorum. Dudaklarını siliyorum. Benefit'in likit allığını alıyorum. Bu allık gerçekten inanılmaz güzel bir allık. Açıkçası ben bu allığı ilk tanıdığım zaman, ve parmağımla yediriyorum. Tanıdığım zaman biraz önyargılı yaklaşmıştım. Yani böyle çok sıvı, likit ne işe yarar ki gibi düşünmüştüm. Ya rahat bir beş yıldır falan kullanıyorum diyebilirim. İnanılmaz derecede doğal duruyor. Yani plajda bile kullanabilirsiniz. Şöyle parmağımla tampon tampon hareketlerle şöyle hafif bir ışıltı veriyorum. Eğer pudralı bir makyaj yaptıysanız çok hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü çizgi bırakıyor, iz bırakıyor. Ama böyle ben şu anda hani fondöten daha nemli yaptığım için şu an uygundur. Şöyle birkaç kat geçiyorum. Ama inanın gerçekten güneşte doğal kızarmış gibi duruyor. Hiç abartılı durmuyor birkaç kat sürseniz de. Mutluluk resmen. <laughs> Resmen çok seviyorum. Şimdi highlighter süreceğim. Yine aynı göz pınarlarımı sürmüş olduğum farı alıyorum. Bir highlighter fırçasıyla şöyle göz pınarından C yaparak şu şekilde sürüyorum. Çok az sürüyorum ama fazla sürmüyorum.
Burnuma da biraz süreyim. Çünkü bunu boyut kazandırması için yapıyorum. Şimdi Maybelline'in Master Bronze paletinden highlighter paleti. Şu en açık rengi alıyorum. Asıl highlighter'ı bununla yapacağım. Şu burnumun ucuna yapıyorum. Yine alıyorum. Şu şekilde sürüyorum. Biraz da şuraya sürüyorum. Ve çok az da dudağımın üstüne. Şimdi ruj kısmına geçtik. Nars'ın Raquel rujunu alıyorum. Dudaklarıma. Evet, makyajım tamamlandı. Saçlarımı açabilirim artık. Makyajım bu şekilde. İlk videomda sizlere günlükte uygulamış olduğum makyajımı paylaştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım karantina döneminde bir nebze olsun ilham olur ya da kafa dağıtacak bir video olur. Ee, dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Herkesi öpüyorum. Çok çok sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.